Çocuklarda R'leri söyleyememe kendiliğinden geçmiyor. Bunu e, hepimiz e, tanık oluyoruz. Çünkü R'leri söyleyemeyen çok yetişkin var. Eğer kendiliğinden geçseydi bu yetişkinler de tabii ki geçirmiş olacaklardı. R'leri sekiz yaşına kadar mutlaka çocuğun söylemesi gerekiyor. Ama daha tabii erken müdahale açısından bakıldığında çocuk yazmaya başlamadan R'nin hallolması gerekiyor. Aksi takdirde R yerine R'yi söyleyemeyen çocuk Y diyebiliyor ve okumayı öğrenirken Y olarak yazıyor. Dolayısıyla akademik olarak çocuğun başarısızlığına sebep oluyor. Ee, okula başlamadan R probleminin çözülmesini öneriyorum. Belli bir özüre eşlik eden konuşma probleminin olduğu vakalarda mutlaka hemen konuşma uzmanının kontrolünde olmak gerekiyor. Otizm, Down sendrom, Williams sendromu, cerebral palsy ve daha daha pek çok rahatsızlıkta konuşma gecikebiliyor, yeme içme gecikebiliyor. Bunlar da mutlaka konuşma ve dil uzmanının bulunması, ekipte bulunması gerekiyor. E, fonolojik bozukluk zaten e, çocuğun fonolo-, e, ses bilgisayar gelişimi oluşmaya başladığında hani üç üç buçuk yaşlarında daha netleşiyor. Dolayısıyla fonolojik bozukluk için hani belli bir süre sonra da başvurabilir aileler. Ee, onun dışında spesifik dil bozukluğu var ki bu çocuklar hemen iki buçuk yaşında ve üç yaşında belli olabiliyorlar. Mutlaka spesifik dil bozukluğu olan çocuğun konuşma uzmanına gelmesi lazım. Bu da kendisini çocuğun çorba gibi konuşmasıyla belli edebiliyor. Spesifik dil bozukluğu olan çocuklar e, ses çıkıyor ama sesler çok anlamsız. Arada netleri var ama çocuğun söylediği hiçbir şey anlaşılmıyor.